Yok bu işin, bir saniye. Aa, onlar birbirleriyle çatışıyor. Kankam şu bir. Çok güzel oldu diğer adamları vurmadı. Oğlum düşmanımın düşmanı dostumdur ya. Yat oğlum aşağı. Aferin. Daha ben söylemeden yattı gel.
Tamam. Bak bak bak. Çık oradan. Yes! Hadi lan.
Abi kapıyı kapattı, kırdım.
Adeta yeleğim yok oldu şu an.
Masraf olmasın. Sağda da var. Sağda da var.
Ha, baskınımız yok.
Nereye baydın Ersin abi?
Sağ.
Sağ, sağ mı?
İki baygın.
İki baygın oynuyor.
Ben militanın tam içine girmedim çünkü. Aa, aa, aa. Aha! Bu arada kar değil, mini olduğu için
zorundalar.
Sağda ses var abi. Arkaya dolaşmış.
Hoppa! Ulan var ya.
Çok güzel.
Neredeyse hayatımın vuruşu diyebilirim yani. O kadar değil. Tabii.
Kanka artık senin bir ölmen lazım ya bence. Sonunda mesela çatıdakinin buraya kadar sürünmesi lazım. Tamam. Arkamdan bot geldi yine. Ay! O ne?
Aha. Ha, kankam tut. Bu bir. Kankam tut. Bu da iki. Hadi yallah lobiye. Uzak dur adamım mı? Kankam uzakta durdum, mermi gönderdim. O nasıldı?
Şurada.
Ha o gidiyor gidiyor. Gidiyor bak burada.
Oy! Abi ne yaptın?
Oğlum şu an ben şok ha. Vallahi sabahtan beri bak. <laughs> Bak üç atış.
Gir abi lütfen. Kaç kill? Ne? Ne?
Da onu saldım abi.
Bak öyle bomba atacağım ki beyniniz yanacak. Bak bak.
Lan kaç kişi burası?
Oy! Çok güzel attı bu bombayı değil mi?
Öldüler mi?
Yukarıdan girdi içeri, yukarıdan.
Oha! Ne yaptım lan? Vay!
Ve bu kunduzlara bir sana. Oy! Ne diyorsun? Kapat. Çık çık kapat oyunu kapat. Uf, şaka yapıyorum tabii, kapatmayacağım. Böyle böyle kapatılır mı? <laughs> Onu onu avradını çok güzel vurdum lan ikinciyi.
Hadi hadi kardeşim. Bak öldürecek kendini, hiç düşünmüyor ya.
Adam evden çıkmadı abi ya.
Çıktı abi.
Çıktı mı?
Benden
Oy var ya, böyle bir vuruş yok. Böyle bir şey yok ha. Direkt scope'u açtım, tak rastgele attım, adam gitti ya.
Bak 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 bak.
Tamam.
Hayır hayır koş, açıkta açıkta.
Tamam tamam.
Oy! Oha! Oha!
Bunlar niye bot? Değiller, değiller. Hayır hayır hayır, altta kalmış, altta kalmış. Sanki biri gelip yere attı. Helal. Yere atmaya devam edebilirsin güzel kardeşim benim.
Kaçıyorlar galiba, aynen. Televizyona çıkıyor muyuz? Hoppa! Yaz! Ana haber bülteni. <laughs> Abi güzeldi ya, ben mi abartıyorum biraz? Bir saniye, ne kafa varmış.
Onun tepesinde de var hala adam.